Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda char veri tipinin kullanımını öğreneceğiz. Arkadaşlar öncelikle char veri tipini hemen bir hatırlayarak başlayalım. Açıklama satırı ekleyelim hemen buraya. Char veri tipi içerisinde tek karakter tutabilen veri tipidir. Bunu iki önceki videomuzda veri tiplerini anlatırken de söylemiştim hatırladığınız üzere. Biz char veri tipiyle birlikte sadece tek bir karakter tutabiliyoruz. Örnek verelim. Öncelikle değişken tanımlarken hatırladığınız üzere veri tipini yazıyorduk değişkenimizin. Char olsun. Veri tipimizin ismi de, değişkenimizin ismi de karakter olsun. Eşittir diyelim. Ardından buraya bizim bir karakter ataması yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Ancak atadığımız şey, mesela biz karakter olarak bir harf atayabiliriz. Ama harfin dışında arkadaşlar biz karakter olarak bir tane rakam da atayabiliriz. Mesela bu zaman hani örnek veriyorum, int'te direkt işte biz geldik buraya int yazdık. Ancak buraya sonra tam sayı dedik, 9 yazdık. Onun bir sayı olduğunu anlıyor. Ama bizim burada sistemin atadığımız şeyin bir karakter olduğunu anlaması lazım. Biz bunun için arkadaşlar atayacağımız karakteri tek tırnak içerisine atarak bu işlemi devam ettireceğiz. Tek tırnak içerisine tek bir A karakteri atadım. Satırı bitirdim. Hemen bir aşağı satıra inelim. Printf diyelim. Evet arkadaşlar. Bundan önceki videoda ekrana int veri tipinde bir değişken yazdırmak için %d adlı format belirtecini kullandığımı söylemiştim. Ekrana char veri tipinde bir değişken yazdırmak için ise arkadaşlar %c belirtecimizi kullanacağız. Virgül geldik. %c belirteci neyi yazdırsın dedi. Bize dedik ki karakter adlı değişkeni yazdırsın diyoruz. Karakteri buraya yazıyoruz. Ardından geliyoruz. Bitiriyoruz. Programımızı arkadaşlar hemen kaydedelim ve çalıştıralım. Gördüğünüz üzere ekranda A'yı yazdırabildik. Bu farklı şeyler de olabilir. Yani bu A değil de büyük A da olabilir mesela. Çalıştıralım. Bakın büyük A oldu. Ya da bu tam tersi bir şekilde bir sayı da olabilir. Tam sayı. Tek bir karakter çünkü. Gördüğünüz üzere artık bir tam sayı ekrana yazdırabiliyoruz. Ya da mesela bir eksi olabilir. Tire işareti olabilir mi? Bakalım. Gördüğünüz üzere bir tire işareti olabilir arkadaşlar. Klavyemizde gördüğümüz sayıları biz bu şekilde ekrana yazdırabiliyoruz. Mesela şöyle bir şey deneyelim. Bunlarla birlikte bir metin yazdırabilir miyiz peki? Deneyelim. Kod yazmaya çalışalım ekrana. Ne oldu? Sadece ekrana D mi yazıldı? Bana mı öyle geldi arkadaşlar? Hadi tekrar deneyelim. Bakın evet. Ekrana sadece D yazıldı. Neden? Dediğim gibi char veri tipi içerisinde tek karakter tutabilen veri tipidir. Buradan başladı baktı. K'yi tutacağım. O da var. Tam K attım, O'yu tuttum. A gitti, D de var. D'yi de gördü orada. Tamam, O'yu da attım. Ben sadece aklımda D'yi tuttum diyebiliyor. O yüzden biz char veri tipiyle sadece bir karakter tutabiliriz. Eğer metinsel ifade tutmak istersek arkadaşlar string veri tipini kullanacağız. Onu da Önümüzdeki videolarda anlatacağız. Bundan sonra bir double ve float veri tipini anlattığım video çekeceğim. Ondan sonraki videomuzda da zaten string ifadeleri anlatacağız. Yani metinsel ifadeleri. Ama biz char ifadesiyle başka neler yapabiliriz? Hemen bakalım. Mesela geldim. Char dedim. Hadi bunu metinsel ifadeye benzetelim. Karakter 2 dedim. Karakter 2'm de benim ne olsun? O olsun. Olsun, evet. Hatta bunu kopyalayalım biraz uzun bir şey yazacağımız için. Şu aşağı gelelim. Bir tane, bir tane, bir tane, bir tane diyelim. Evet, bu karakter 3, karakter 4, karakter 5 ve karakter 6 yapalım. KO kod. Geldik buraya 101. Programımızı kaydedip çalıştırdığımızda gördüğünüz üzere sadece K yazıyor. Neden? Çünkü printf fonksiyonunun içinde biz arkadaşlar sadece karakteri yazdırmasını söyledik. Karakteri 2, 3, 4, 5 ve 6'yı yazdırmasını söylemedik. Bunu da ne yapıyoruz? Her bir değişken için arkadaşlar bir tane format belirteci kullanacağız. Bir önceki videoda da buna değinmiştik yine. Tekrar %C yaptığımda gördüğünüz üzere şu an artık karakter 2'yi de yazabiliriz. O yüzden gelip ben buraya diyebilirim ki karakter 2. İlki karakter 1, ikincisi karakter 2. Bunu hepsi için yapacağız. O yüzden hemen karakter 3, karakter 4, karakter 5 ve karakter 6'yı yazdıralım. Ondan sonra içeride bizim aynı şekilde bu karakter 1'i yazdıracak. Daha şöyle 1 koyalım, daha güzel olsun. Şöyle koyalım. Ha. Bu karakter 1 yazdıracak. Bu karakter 2 yazdıracak ama karakter 3, 4, 5'i yazdıracak bir şey yok. O yüzden daha fazla format belirtecine ihtiyacımız var. Bu karakter 3 yazdıracak. Karakter 4 yazdıracak. Karakter 5'i yazdıracak. Ve son olarak bu da karakter 6'yı yazdıracak. Kaydedip çalıştıralım. Gördüğünüz üzere ekranda kod 101 yazdırabiliyoruz. Hatta ve hatta şöyle bir şey daha yapalım araya. Char diyelim arkadaşlar. Karakter diyelim. Karakter, bunun ismi de karakter B olsun. Karakter B, hemen şöyle gelelim. Boşluk yazmak istiyorum. Yani şurada kod 101'in arasında ben boşluk olmasını istiyorsam char'da boşluğu nasıl kullanırız dersek x'in arasına gelip bir tane boşluk bıraktığımızda hemen kaydedelim. 1, 2, kaçtan sonra boşluk var? Üçüncüden sonra boşluk var. Şöyle bir %C daha ekliyoruz. Bu hiç fark etmez aslında nereye ekledim de neyse. Buraya geliyorum arkadaşlar. Bir tane de karakter B diyorum. Bu artık karakter B'yi yazdıracak. Kodu çalıştırdığımda bir hata oldu. Hemen hatamızın nedenini bulalım. Evet, %C yazdırmamız gerekiyordu. Biz ampersand'ı kullanmışız. Tekrar bakalım, çalıştıralım kodumuzu. Gördüğünüz üzere araya boşluk bıraktık. Yani iki tırnak arasında boşluk bıraktığımız zaman char da bizim için onu boşluk soruyor. Metinsel ifadeler arkadaşlar biz böyle yazdırmayacağız. İlerleyen derslerimizde metinsel ifadeleri de kolay bir şekilde nasıl yazdırabileceğimizi öğreneceğiz. Şimdilik bu kadar. Hoşçakalın.